Evet sevgili dostlar, herkese merhabalar. Bugün Moving Simulator oyunumuzda yine devam ediyoruz. Hemen geçelim bakalım yeni bir işimiz gelmiş mi? Bakalım ne gelmiş dostlar. Aşk için taşınmak diyor. Açayım mı? <laughs> Açayım mı arkadaşlar? Bir aşk acısı çıkabilir içinden. Açıyorum arkadaşlar. Evet, bakalım ne varmış sevgili dostlar. Selam, işte bu. Hayatımın fırsatı, hayallerimdeki kadının hemen yanındaki ev sonunda satışa çıktı ve ben satın aldım. Yakında onun komşusu olacağım, belki daha fazlası da olur, kim bilir. Taşınmama yardımına ihtiyacım var. Büyük yatağım, romantik anlara hazır olmak gerekli diyor. <laughs> Kıyafet dolaplarım, mikrodalga, TV, oyun konsolu ve puflar, bar tabureleri, masa, bilgisayar ve önemli belgelerim, her şey kusursuz olmalı. Onun gözünde hayatını düzene koymuş biri gibi görünmek istiyorum. En azından dışarıdan öyle olsun. Yine bir rol var burada. Ayrıca fazladan bir gardıroba ihtiyacım var. Pahalı takımlarım artık eskisine sığmıyor. Yeni gardırop mobilya mağazasında beni bekliyor. Lütfen onu da al demiş. 400 dolarlık bir, hemen şuradan kendimi şöyle birazcık yukarı almak istiyorum dostlar. Şöyle yapalım. Evet, şuradan görelim. Evet. Evet, mobilyalar 9 tane. Taşınacak, paketlenecek malzememiz fazla yokmuş. Mesafe 462 kilometre. Güzel. Ödemesi 400 dolar diyor. Arkadaşlar ben buna direkt 600 dolar teklifi yapıştıracağım. Bakalım ne diyecek. Aşk için taşınıyorsun dostum. Elini cebine at biraz. Olmaz. Rakip firmalardan tekliflerim var. En fazla 400 dolar veririm. Abi çok pakete geldik ya. Olmadı. 480'i seçseydik keşke. Neyse, yapacak bir şey yok. 400 dolar da güzel bir fiyat bence dostlar. Hemen gidiyoruz. Bakalım neler var, neler yaşayacağız. Büyük kamyonetimize binelim ve yola çıkalım sevgili dostlar. Hızlı bir şekilde gidiyoruz. Bu kamyon da drift yapmaya başladı sanırım. Şöyle sol mu sağ mı? Sağdan döneceğiz. Yok, öbür kamyonetimiz daha güzel drift yapıyordu. Mükemmel bir akışı vardı. Janti bir kamyonetti. Çok güzel bir kamyonetti. Buradan sola döneceğiz. Karşıdaki evi de taşıdık geçen de arkadaşlar. Geçen bölümde o evi de taşıdık. Evet, devam ediyoruz. Bakalım ne aksiyon yaşayacağız. Çok merak ediyorum. Gerçekten geliyoruz. Geliyoruz. Aşk acısı çeken bir arkadaşımızın evini sevgilisinin yanına taşımak için canla başla geliyoruz. Makas ata ata geliyoruz. Evet, geldim dostum, geldim. Evini almaya geldik. Çok güzel bir geliş oldu. Hoppa, evet.
Selamun aleyküm kardeş.
Hey.
O arkadaş Markus zenciymiş bu arada. Bu taşınma hayatımdaki en önemli görev. Şu evi görüyor musun? İşte orada yaşıyor. O hayallerimin kızı. Oğlum burada mı yaşıyor kız? Ve şimdi hemen yan eve taşınıyorum. Kader değil mi? Tamam kanka uzatma. Tamam aşıksın anladık. Çok aşık bir adamsın. Çok da düzgün bir adama benziyorsun. Bankacı mısın acaba? Neyse bizi ilgilendirmiyor. Evet, selamun aleyküm. Bakalım evde neler var? Şöyle yatak yastıkları var. Burada bir televizyonumuz var. Üst katımız falan var mı acaba? Şuralarda da bakalım, burada bir şey yokmuş. Yok. Her şey ufak tefek şeyler var. Güzel. Yani ufak kamyonetle de gelseymişiz olabilirmiş diye düşünüyorum ama her an ne çıkacağı belli olmaz. Evet, hemen kutulamaya geçelim dostlar. Bakalım nasıl devam edeceğiz. Evet, bilgisayardan başladık. Hemen şöyle dışarıya ilk etapta şöyle bir taşıyalım. Bir kutumuz daha var. Bilgisayar monitörü için büyük bir ihtimal tek kutu isteyecek. Her zamanki gibi. Evet. Devam ediyoruz. Burası için de kutu sıkışmasın diye yine bir X-Large mı seçseydik? Yok yok. Dayanıklı kutu alayım dostlar. Burayı sanırım kaldırır. Evet, fazlasıyla bile oldu. Güzel oldu. Şurada alınacak bir şey var mı bunun içine girebilecek? Şunu da alırsak harika. Tamam. Parçalar hemen hemen aynı kıvamda. Şöyle hemen bunu da şuraya koyalım. Evet, bir dolabımız var. Ondan önce bir yatağımız var. Yastıklar var. Büyük bir ihtimal aynı poşete girer. Dayanıklı paketlemeyi alıyorum. Hemen kıyafetleri aldık. Şuradan yastıkları da alalım. Güzel, harika. Var mı daha böyle poşete gelebilecek bir şeyler? Yok. Okey. Paketleme poşetimiz biraz büyük oluyor. Kırmızı poşet. Şöyle kalsın. Okey. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bir televizyonumuz var. Yine burada. Bu televizyonumuzu direkt alacağız herhalde. Bunu çünkü pakete koydurmuyor bize. Abi düşme yere. Niye düşüyorsun ya? Evet, ilk etapta kutularımızı her zamanki gibi yükleyelim bakalım neler olacak. 9 parça eşya gelecek. Az değil dostlar gerçekten. Bir sonraki taşımada belki kamyonetimizi büyütebiliriz belki ama bilmiyorum. Şu anda bakacağız. 2095 dolarımız var. Üstüne bir 400 dolar koyarsak zaten 2500 dolara yakın yapacak.
Bakalım. Belki alırız. Evet, şöyle bir koyalım onu. Televizyonumuzu da çıkartalım şimdiden. Şöyle yine oraya şu şekilde. Evet, güzel oldu. Bir tane de şöyle bir eşyamız var. Şimdilik kalsın burada bu böyle. Şöyle kal sen dostum. Evet, geldik zurnanın zart dediği yere dostlar. Hemen şu pufları şöyle şuraya doğru koyalım. Bak, parçalardan başladık bu sefer. Şöyle ayağımıza dolanmasın sonra. Evet. Evet, TV ünitesini aldık. Şöyle kapıdan geçirelim güzel bir şekilde. Şöyle bir kal bakayım sen. Dediğim gibi bu şeye sığardı ya. Küçük arabaya da sığardı. Böyle bir, yani bu kapılardan geçmemize izin vermeseydi daha zevkli olabilirdi. Hani çevir o tarafa bu tarafa çevir falan daha zevkli olabilirdi ama gerçekten oyun çok zevkli arkadaşlar. Bu sosyal medyadaki baloncukların patlamasındaki yaşadığımız hissiyatı veriyor. Bilmiyorum izlerken öyle bir hissiyat alıyor musunuz ama sonuçta burada da böyle bir şeyleri üst üste koyup paketliyorsunuz ve o da böyle rahatlatıcı oluyor gibi düşünüyorum. Evet, dolabımızın bu taraflarına geçince bize taşımasını verecek. Evet. Dolabı da yukarıdan ne taşınır ya. Evet, taşıyoruz ama. Adam taşıyor birader. İki tane de sandalyemiz var. Güzel, 400 dolara aslında yapılacak bir işmiş. Yani 400 dolar bile aslında tam bir tık üstüymüş diyebilirim. Yani 350 dolarlara, 320 dolarlara biz ne evler taşıdık önceki bölümlerde. Gerçekten değermiş buna sevgili dostlar. Evet, ilk etapta şöyle buraya ne atalım ne atalım. Şimdi şöyle ilk etapta bu yatağa mecbur dik koyamayacağız herhalde. Dikersek buraya olur mu? Bir bakalım. Bir bakalım. Şöyle bir dikelim bakalım. Bu şöyle bir dikelim bakalım. Şimdi bunu şöyle tutup T oraya kadar kaldırabilecek miyim bilmiyorum. Kalkmayacak büyük ihtimal. Tamam, bunu içeride yapacağız. Bunu içeride yapacağız. Evet sevgili yatakçım. Sevgili yatakçım, şöyle en aşağıdan tut. Şöyle kaldır bakalım. Harikasın ya, mükemmelsin. Buraya sığman beni çok mutlu etti gerçekten. Şöyle döneceğiz beraber. Şöyle beraber döneceğiz. Seni bu şekilde yapacağız. Evet. Harikasın. Şu an hiç yer kaplamadı. Kocaman yatak uzunlamasına güzel durdu yukarıya doğru. Evet, dolabı alalım artık. Dolabı alalım. Şöyle çevirelim. Bunu da bunun önüne koyalım. Televizyon sallanmaktan kaçınsın biraz. Orada neye denk geliyordun sen? Biraz daha ileriye alabilir miyiz seni?
Abi devrilme dur. Oo, oo. Şu poşeti en son koymayı düşünüyorum. Abicim sen şöyle bir gel bakayım benimle. Olmuyorsun yani. Tamam. Seni şöyle biraz tutup tekrardan alacağız. Aa, oldu tamam, okey. Böyle güzel. Şimdi şu araya şu parçayı dikebiliriz. Araya bu parçayı dikebiliriz. Şimdi neye basıyorduk? Fırlat, F kaldır. Evet şöyle. Aynen kanka böyle dik yapacağız seni ama heh, yes. Harikasın. Harikasın. Evet bunu da böyle koyduktan sonra bu araya bir tane tabure koyabiliriz. Şöyle sıkıştırması açısından bir tane kemer atalım buraya artık. Burası sağlam bir şekilde dursun. Güzel. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi sıra buna geldi. Bakalım bununla nasıl bir akrobasi yapacağız içeride. Böyle buradan tutarsan çevirme ihtimali ne oluyor acaba? Böyle dur çevirsek. Bir daha aynı şekli yaparsak. Evet. Güzel. Güzel. Buradan tutacağız kanka seni. Abi çevirme şeyi çok değişik. O yüzden şöyle biraz itsek mi seni? Olur. Araya sığar mısın? Hiç fark etmez. Hiç önemli değil. Çok yerimiz var. Çok yerimiz var. Buradan şöyle şu tarafa doğru bu tarz eşyaları koyabiliriz. Mesela pufu da oraya alabiliriz mesela. Pufu da oraya alalım. Güzel. Güzel. Evet. Şunu da koyduk mu? Bilgisayar koltuğumuz kaldı. Onu da şöyle şu araya koyabiliriz. Okey. Şimdi bunun bir taşıma kemeri de buradan yapalım. Zaten bir şey kalmadı. Bir tek torbamız kaldı. Okey. Tamamdır. Dostum çok kolay oldu. Hemen geçelim ama geçmeden önce geçen bölümde bir şey bulmuştuk. Böyle cin falan vardı. Noel Baba'dan bir şeyler vardı. Belki bu evde de olur edasıyla şöyle bir gezmek istiyorum evi. Bir gezelim bakalım. Evde belki o tarz bir şey buluruz. Şöyle dolapların içine koyuyorlar mı acaba bilmiyorum. Buraların açılması da çok güzel arkadaşlar. Yani sadece eşyaları taşımak için yapmamışlar. En azından buraları da açıp bakabiliyoruz böyle. Bence hoş bir görüntü. Yakala diyor. Aa, yakala diyor. Hayır, yakalama dostum, yakalama. Bunları alsam kendi evime götürsem acaba? Aha, tepsi buldum. Yine bir şeyi yakalamış olduk. Güzel oldu bence.
Güzel oldu bence. Daha başka bir şey olacağını sanmıyorum. Bu da yakala diyor. Bu neymiş? Kitap. Sen de kalsın. Dostum bunu alabilir miyim ya? Kendi evime koyacağım. Alayım bakayım arkadaşlar. Bir şey olacak mı? Bir deneyelim bence. Bir deneyelim. Şöyle ufak tefek masa olur. Bu da benim işime yarar. İşimi görür. Şöyle bunu da alalım. <laughs> Kendi evimize eşya topluyoruz şu anda. Artık taşıma işini geçtik. Şu koltuğu da alsam aslında 10 numara olur daha gerçekten. Koltuğu almayalım mı arkadaşlar? Şu koltuğu kendi evimize almayalım mı? Şuraya dikeriz biz. Vallahi dikeriz ha. Şöyle şöyle şuraya atsak. Şunu da çevireyim arkadaşlar şöyle. Var mı burada girebileceğim yer? Şöyle kal o zaman. Güzel. Sen de şurada kal. Şimdi koltuk kardeş. Seni ha, burada çeviremeyiz bunu ya. Bunu çeviremeyiz. Ha, çeviririz. Çok da güzel çeviririz. Evet. Çok da güzel çevrilir. Tamam. Şimdi buraya sığabilirsin bence. Bence sığabilirsin. Bence sığ. Aa, koltuk nereye gitti? Abi koltuk gitti. Aa, ben o koltuğu alacaktım ya. Koltuk nereye gitti? Abi koltuk gitti. Nereye gitti? Abi tırsmaya başladım. Şurada ne var? Burayı gerçekten pembe mi döndünüz ya? Kein problem. Evet, şunu alayım en azından. O şeyi koyacağımız bir masa olsun. Şu lamba almıştık ya. Lambayı koyacağımız bir masa olsun. Şurada kutuları da alayım. Onların üstüne süs olur bence. Süs olur. Kendi evimize alıyoruz arkadaşlar şu an. <laughs> Kendi evimize malzeme alıyoruz şu an. Şu masayı... Oo, güzel güzel. Güzel güzel. Şunu da alayım. Bunu da alayım. Heh. Şimdi orada bir tane daha şey vardı. Bunlar ne? Çöp mü bunlar? Çöpe benziyorlar. Kullan diyor. Nasıl kullanacağım? Adamın resmini almayalım ya. Fırça var, tarak var. Ha, bir tane de kitap alalım. Şunu alabiliyor muyum? Alamıyorum. Ama bunları kendi evime koymayı düşünüyorum. Bakalım olacak mı? Ne hale geleceğiz bakacağız. Evet, hadi gidelim. Haydi gidelim bakalım neler yaşayacağız. Şöyle bir dönmek istiyorum. Bakalım nereden gidiyoruz, nerelere gidiyoruz. Okey. Evet, şuradan girersek harika olur. Evet, son 150 metremiz.
Buradan arkaya dolanacağız herhalde. Aa, kayıplar 28 dolar diyor. Normalde hiç kayıp çıkmazdı. Acaba aldığımız eşyalara mı fiyat biçti bu? Evet, evden aldığımıza fiyat biçti herhalde. Neyse, bakacağız şimdi. Daha net belli olur. Evet, ilk etapta bizim şu eşyaları şuraya bir koyalım. Sen de gel kanka. Sen de gel babacığım. Şöyle şunun üstünde kalsan şimdilik. Oğlum onu unuturuz yerde ha. Böyle şöyle kal. Ha. Evet, bir tane de şöyle bir masamız vardı. Güzel. Evet, şimdi kemerimizi açıp şöyle masamızı hayvan gibi çektik. Evet, masamızın ilk yeri. İlk yer burası. Koyalım buraya. Okey. Devam edelim bakalım ya. Daha bilgisayar sandalyemiz var. Hemen hemen bunu koyalım şöyle. Okey. Hoppa. Poşet şimdilik şöyle kalsın. Bunun içine yastıklar falan var. Yatağa koymamız lazım. Ondan sonra evet, şöyle pufumuz var. Puf nerede? Evet, burada. Güzel. Bir puf daha vardı. Evet, onu da hemen büyük bir ihtimal onun yanında bir yerde. Evet. Devam. Sandalyelerden uzak bar sandalyesi mi oluyor bu? Evet, bar sandalyesinden devam edelim. Güzel. Bu da bizimdi herhalde. Evet, bu da bizimdi. Evet, bir bar sandalyesi daha. Evet, bu dolap hiç yerinde durmuyor. Dolabı alalım. Böyle şu tarafta bir yerde herhalde. Yok. Enerjimiz bitti. Bir dinlenelim şöyle birazcık. Burada mı? Ha, okey. Buranın içinde herhalde. Gel bakalım. Pardon. F'ye basacaktım. Evet, buradaymış. Çevirelim. Şöyle uzaklaştır birazcık. Dolapta tamam. Böyle tutacak yerin yok mu senin? Q'yle mi tutacağız? Ha, bu şeydi. TV ünitesiydi. Dostum evin güzelmiş ya. Vallahi.
Evet, bir de yatağımız vardı. Şöyle hemen aldığımız gibi hızlı bir şekilde getirdik ve bıraktık. Evet, eşyaları yerlerine aç diyor. Televizyonumuzu alalım. TV ünitesini oraya koyalım üstüne. Aa, kendi gitti bir anda. Çevirmeme gerek kalmadı. Şimdi bu ağır kutuda şöyle hem televizyonun eşyaları vardı hem de birazcık da bilgisayar masasının üstünden aldığımız eşyalar vardı. Zaten diğer iki kutuda da bir monitör bir de bilgisayar kasası var. Evet, bakalım bu bilgisayar kasasıymış. Diğeri de bilgisayarın monitörü. Bir tek ondan sonra bir torbamız kalıyor. Torbanın içinde de yatağın yastığı vardı ve dolaptaki kıyafetler vardı. Örtümüz de varmış bir tane. Evet, dolaba gidelim ve dolaptaki kıyafetleri de yerleştirelim. Okey. Şimdi bir tane mobilya alıp geleceğiz. Yeni bir mobilya almıştı. Yeni bir mobilyaya alıp gelelim hadi. Sevgili dostlar, hadi gidelim. Aa, buradaymış. Geçtik. Evet, bir tane dolap varmış burada sadece. Güzel. Hemen şöyle kemere doğru koyalım. Abi dur, düşme. Şöyle bağlayalım onu. Düşmesin. Devam sevgili dostlar. Devam ediyoruz. Diğer eşyalar benimle niye geldi? Halen anlamadım. Acaba bir problem mi vardı? Eğer bir şey gördüyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Bakalım, çözelim, çözmeye çalışalım. Evet, ikinci dolap da buradaymış. Vay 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 vay. Manitasına dolap aldı herhalde arkadaş. Evet, paramı ver. Dostum, teşekkür ederiz. 72 dolar ceza kestin bize, zarar diyor. Neyden zarar aldık? Henüz bilmiyorum. Başardın. Tüm hikayeyi tamamladın. Son kutuya ve mobilyaya kadar hepsini taşıdın. Ve başarılı bir taşımacılık işi kurdun. Tüm o sıkı çalışma sonunda karşılığını verdi. Hayalini kurduğun Fiji tatilini finanse etmeye yetti. Hak ettiğin tatilin fiyatını, keyfini çıkar. Moving Simulator oynadığın için teşekkürler diyor. Bitti mi arkadaşlar?
Aa, şoktayım. Devam et yapıyorum. Arkadaşlar oyun bitti. Aa, I am the shock. Şu an I am the shock. Ben baştan aşağı şok. Bu kadar mıydı? Aa, gerçekten oyun bitti dostlar. Arkadaşlar bilmiyordum gerçekten biteceğini. Oyun bize final yaptırdı. Oysa ki çok hoş, çok güzel gidiyordu. Umarım güncelleme gelir. Sipariş geliri 400 dolar, 28 dolar kesti bizden. Abi oyunu bitirecek. Oyunu bitirecek. Şunu falan yükleyeyim bari. İçimde kalmasın. Şunları alalım bari. Ya ben bunları evime götürecektim ne güzel ya. Babacım ya. Kapat kamyoneti. Kapat. Kapat. Evet sevgili dostlar. Final mi yapayım bilemedim. Yani güncelleme gelir mi gelmez mi ondan da emin değilim. Maalesef oyun burada bitiyor. Evet, sevdiğimiz tatilin parasını kazanmışız ve hayalimizi gerçekleştirmişiz. Moving Simulator oynadığın için teşekkürler diyor. Sevgili dostlar, kendinize iyi bakın. Böyle bitmesini ben hiç düşünmemiştim. Böyle biteceğini de bilmiyordum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni bir oyunda görüşmek üzere arkadaşlar. Beğenmeyi, takip etmeyi lütfen unutmayın. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.